Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Başlayabiliriz abi.
Ses deneme 1-2. İyi mi böyle?
İyi iyi. Bu yol geri. <laughs> Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
Hoş konuların loş ortamda konuşulduğu podcast kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş ve loş.
Sevdiğin kadın için değişir misin?
Değişirim ulan.
<laughs> Değişirim ulan.
Değişmem diyeceğim sandınız değil mi? Değişirim.
Seviyorsan eğer değişirsin ki insan zaten değişen bir varlık değil mi? Geçenlerde böyle bir bilgi duydum. Ortamlarda da satacağınız bir bilgi veriyorum şimdi size. İnsanların damak tadı 7 yılda bir değişiyormuş.
İnsanların damak tadı 7 yılda bir değişiyor ama huyları değişiyor mu?
Can çıkar, huy çıkmaz.
Değişmiyor.
Ama şöyle bir durum var. Sen bir insanı sevdiğin zaman istediği kalıba sokuyorsun kendini ister istemez.
Hı hı.
Düşün abi, sen normalde halı sahalardan çıkmayan bir insansın. Bir kızla tanışıyorsun ve kız sana diyor ki artık top oynamayacaksın.
Yaşandı.
Oynar mıydın?
Zararlı bir şey değilse oynarım ya, evet. Çünkü yani mesela işte artık dövüşmeyeceksin olabilir.
<laughs> Artık bak seni karakoldan toplamak istemiyorum.
<laughs> Ne? Gülme. Gülme.
Artık dövüşmeyeceksin. <laughs> Sen bir horoz değilsin.
<laughs>
Ben şu konuyu savunuyorum. Sevdiğin kadın için değişebilirsin ama orantılı bir şekilde. Eğer her dediğini yaparsan, her değişime okey verirsen bence bir süre sonra o sevdiğin kadın artık seni sevmeyecek. Çünkü sevdiği insan olmayacaksın artık onun.
Seni sen yapan özelliğiyle ilişkiye başlayıp seni senden alacak. Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Seni
<laughs> Burayı kesin.
Yani değişmeli miyiz, değişmemeli miyiz? Asıl soru bu. Belki arkadaşlarımız merak ediyor. Belki de şu an kız arkadaşından pres gören insanlar şu an bu videoyu izliyor.
Ne yapmalılar? Öncelikle kendi karakterlerini oluşturmalılar. Peki Eyüp, kendi karakterimizi nasıl oluşturacağız?
Yoksa
Kendi karakterini abi yaşayarak, deneyimleyerek oluşturabilirsin ya. Başka bir yolu yok bunun.
sen sevdiğin kadın için değişir misinden ziyade sevdiğin kadın senin için değişirse sen o kadını sever misin?
Şöyle, aslında bu bir biyolojiye dayanıyor. Bilimsel olarak açıklayacağım.
Eyüp ve bilim başlıyor. <laughs>
Erkek kadını değiştirdiğinde istediği bir yöne doğru, yani olması gerektiği yöne doğru evriltiyor. Daha çok sevebileceği kadın haline getiriyor onu. Ama kadın erkeği değiştirdiğinde daha çok sevemeyeceği bir erkek haline getirebiliyor. Neden? Çünkü seni sen yapan özelliklerini seviyor. Bu hani terim olarak kullanalım. Seni alfa olduğun için seviyor. Ama sonra seni beta'ya döndürüyor. Ne gibi? Mesela işte spora gitme. Bugün de tiyatroya gitme. Bugün de ne bileyim dans kursuna gitme.
Peki bir kadın neden sevdiği adamı aşağı çekmek ister?
Çünkü kadın her zaman ipleri eline almak isteyen varlık. Ama şurada bir sıkıntı var. Kadın ipi eline aldığında mutlu olmuyor abi. Evet, çünkü diyor ki ben Bu adamı test edeceğim. Bu adam benim testlerimden geçebilecek kadar güçlü mü? Acaba ben doğru erkeği mi seviyorum diye düşünüyor.
Gerçekten kadınlar bunu bilinçli bir şekilde yapıyor.
Hayır, hayır, bilinçli bir şekilde yapmıyor.
Ha, bilinçsiz.
Bu tamamen evet biyolojik olarak yapıyor. Yani doğuştan kadının içinde gelen bir his.
Bu konularda yani genelde tartışma çıktığında şu meydana geliyor. Sen zaten beni böyle kabullendin. Neden şu an değiştirmek istiyorsun?
Evet ve gerçekten Mustafa haklı, sonradan değiştirmeye çalışacağınız insanı da hayatınıza almayın. Çünkü baştan sıkıntılı bir şekilde alıyorsun onu. Ben düzeltirim diyorsun. %90 düzeltemeyeceksin, onu söyleyeyim. %90. %10.
Değiştirmek sadece düzeltmek değildir ki. Mesela senin rafine zevklerin vardır. Pilavın üstüne ketçap sıkıp yiyorsun.
Evet.
Ve sevdiğin kadın bundan rahatsız oluyor abi. Sana diyor ki ketçabı sıkıp yeme.
Yer misin?
Ben o ketçabı o pilavın üstüne sıkıp yerim abi.
Ben ağzıma da sıkarım. <laughs> İnadına. Hem pilava hem ağzıma sıkar, öyle yerim yani.
Neden mesela seni değiştirmek istiyor ve sen hani bundan niye vazgeçesin? Haksız yere seni değiştirmeye çalışıyor. Mesela sen evde oturmuş işte her gün Mertcan Bahar izliyorsun.
<laughs>
<laughs> Ve kız arkadaşı sana diyor ki sen bu salağı niye izliyorsun?
Sevdiğim için derim ama
İzlemeni istemiyorum diyor mesela. İzlemeye devam eder misin? Sen nasıl bu kadar işte böyle birini nasıl izliyorsun diyor mesela. Sen bu musun diyor sana.
boşluyorsam haklısın derim. Biraz daha kız arkadaşıma yönelmeye çalışırım.
<laughs> Mertcan Bahar mı kız arkadaşın?
Mertcan var. <laughs>
Mertcan Bahar'a buradan sevgiler. Demek istediğim şu. Altında haklı bir neden yoksa sen değişmeye kapalısın.
Evet.
Ama seni sürüklediği şey eğer mantıklıysa okeysin.
Bayağı yakınmışız.
Abi niye mikrofonu yapıyorsun?
Abi bayağı yakınmışız. Ben de öpeyim dedim. Bu kadar yakınlaştıysak ne olacak abi? Öpülecek yani.
<laughs> Sana yakınlaşan her şeyi yapıyor musun?
Dene istersen. <laughs>
Ve her zaman söylediğimiz gibi bu videoda söylediklerimiz bizcesiydi. Sizden istediğimiz sizcenizi keşfetmeniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.